ARKADAŞLAR HERKESE MERHABALAR. NASILSINIZ? İYİ MİSİNİZ? UMARIM İYİSİNİZDİR. BUGÜN ADANA'DAN ADEM AĞCA KARDEŞİMİZİN DAMINDAYIZ. ÇOK GÜZEL HAYVANLARI VAR, KÜMESİ VAR. NEZİH BİR ORTAM. YANİ DAM OLMASINA RAĞMEN FAZLA BİR ENGEL TEŞKİL ETMİYOR. YANİ ADANA GÜVERCİNLERİ GAYET BURADA GÜZEL UÇUYORLAR. TİKTOK'TA DA KENDİSİNİ GÖRDÜM. BU ADAMLA BEN HEMEN VİDEO ÇEKMELİYİM DEDİM. SAĞ OLSUN ARADIK. BİZİ KIRMADI. MİSAFİR ETTİ. ADEM SELAMUN ALEYKÜM.
Aleykümselam abim, hoş geldin.
HOŞ BULDUK. NASILSIN? İYİ MİSİN?
İyidir abi, siz nasılsınız?
ÇOK ŞÜKÜR BİZDEYİZ. BEREKETLİ OLSUN.
Sağ ol abim benim.
ADEM ÖNCELİKLE ŞUNU SÖYLEYEYİM. KÜMESİN ÇOK TEMİZ, ÇOK NEZİH. DOSTLAR HIZLI BİR DÜN KONUŞTUK ADEM'LE. BUGÜN KÜMESİNE GELDİM. GÖRDÜĞÜNÜZ GİBİ HER TARAF TEMİZ. ADEM TEMİZLİĞE Mİ DENK GELDİM? NORMALDE BÖYLE MİSİN?
Abi normal her zaman böyleyiz. Bu kuşu besliyorsan titiz olmalısın önce. Yani aynen öyle abi.
HASTALIK OLUR DEĞİL Mİ? MAŞALLAH. ŞÖYLE BİR İSTERSEN HEPSİNİ BİR AÇ.
Şöyle açayım abi. Damızlıklarımız, uçar kuşlarımız hepsi burada.
MAŞALLAH. TÜYDELER BELLİ.
Evet abi, zaten gözüktüğü gibi her şey. Meşhur kolyeli dediğimiz damızlık bu.
HANGİSİ?
Şurada abi, gerdanlı olan abi.
ŞU BİR SANİYE. İSMİ NEDİR BUNUN?
Abi kolyeli dediğimiz müsefer Aynen, aynen abi.
HOLYELİ. BAK BEN HOLYELİ'Yİ DUYDUM. SENİN KUŞUNU DUYDUM BEN.
Kuşlarımızın zaten çoğu ondandır. Videolarda batan sarılarımız herkes soruyor.
BU TİKTOK'TAKİ MEŞHUR BU MU?
Aynen. Bu abi, o da kolyenin oğludur. Şöyle göstereyim abi.
MAŞALLAH.
Şu an dişilerden ayırdık. Tekte hepsi. Yavruları mesela.
Şimdi şurada da biraz bakalım. Bunun nesli sana mı ait?
Bize ait abi. Kendi kuşlarımızdan çıkmış.
Kaç yıl kaç yıllık nesil bunlar?
Bu nasıl diyeyim sana abi? Bir 6-7 senelik rahat var bu kuşlara geçmemiz.
Sizde evet. Bu da çok iyiymiş.
Fesli dediğimiz sezon Allah izin verirse önde uçacak yavrumuz.
Fesli bunun özelliği batıyor mu, çırpınıyor mu?
Bu önde abi. Arkada bir kuş nasıl batıyor gidiyorsa bu da önde aynısını yapacak sezonda.
Önce mi? Önde batacak.
Evet abi.
Adem önde batan kuş da biraz zordur yani.
Göreceğiz Allah izin verirse kışın abi.
Şöyle yapalım. Dostlar öncelikle şunu söyleyeyim. Biz kuşu şu anda uçurmayacağız. Kuşlar tüyle biliyorsunuz bu sezonda pek tasvip etmiyorlar. Sadece yavrularımızı uçuruyoruz. Tüm Adanalılar öyle yapıyor. İstisna var, uçuranları var ama Adem uçurmak istemiyor. Bence de haklı. İş gereği yok diye düşünüyorum. O bunlar da
Bunlar da eğitmenlerimiz abi.
öğretmen de bunlar.
Evet abi.
Peki bunlar bak şöyle bir şey duydum ben sana da, şöyle geç kuşların yanına.
Buyur abi.
Örnek veriyorum, senin kuşun kanında batma özelliği var.
Evet abi.
Öğretmen de batma özelliği yoksa diğer kuşlara uyup batmadığı söyleniyor. Böyle bir şey var mı?
Abi öyle bir şey şimdi damızlığa dayalı. Mesela kuş vardır. Öndeki gider aynısını taklitçi kuşlar vardır, yavrularımız vardır.
Evet.
Ha şimdi herkes batara gidiyor.
Evet.
Bunun gitme sebebi de parayı ona yönelttiler. Zevki ona yönelttiler.
Evet.
Eğitme. Buyur abi.
Senin için önemli olan hangisi?
Önce kuş uçacak abi.
Tamam.
Sonra batması, çırpınması, her şeyi detayına bakılacak. Ama önce uçacak abi. Aşağı bakmayacak kuş. Gezecek sağa sola. Göz aşağıda olmayacak. Hele ki öncülerimizin.
Süper. Peki ortalama kuşları kaç dakika uçuruyorsun? Sen kaç dakika hedefin var ve önerin nedir?
Abi benim hazır postam şöyle diyeyim sana. Bir 15-20 dakika yeterlidir bence.
15-20 dakika.
Yani kimisi 40-45 dakika bile tutar. O da yavruları tutarlar.
Ha.
Aynen abi.
Şimdi bir de şöyle diyorlar, çok uçarsa kuş çırpınmaz diyorlar. Öyle bir şey var mı?
Yok öyle bir şey yok abi. Kuşun zaten belli bir mevkisi vardır. Kendini belirlemiştir. Sahibi ona odaklandıysa kuşun zaten ahlakını, her şeyini öğrenmiştir.
Ona göre uçurur diyorsun.
Aynen öyle abim benim.
Peki gözde kuşun var mı?
Gözde kuşum.
Bize onu göster. Hani fiyat da alabiliriz.
Kolyeli de. Kolyeli dediğim kuş abim.
Kolyeli dediğim kuş
Aynen şu an dışarıda geziyor zaten kendisi.
dışarıda. Birazdan tekrardan o kuşa döneceğiz. Kolyeliden yavru aldın mı?
Var abim şu an attım hatta bir dışarı.
Hepsini bırakın böyle ben sana şimdi.
Dostlar gerçekten tertemiz bir ortam. Dolabı da güzel. Hırsızlık oluyor mu Adem?
Hırsızlık. Abi adamına göre şu an. Kimisine gitmiyorlar, kimisine gidiyorlar. İnatlaşan var böyle kuşçularda bazı abilerimiz.
Evet, onu duyuyoruz.
İnatlaşması hiç iyi bir şey değil. Hırsız kafaya koyduktan sonra istediğini alır abi.
Her türlü alıyor diyorsun değil mi?
Evet abi. Bunlar da kendi eğitmenlerimiz.
Sen de eğitmen maşallah bayağı var.
Abi zaten eğitmen olması lazım bir damda 2-3 tane en az.
Kimisi tek diyor. Yani bir çift diyor. Öyle bir şey var mı?
Yok abi ya. Ha, yavruyu azalır belki, doğrudur. Hazır kuş uçurmayı seven abilerimiz, kardeşlerimiz olabiliyor.
Evet.
Ha, onlara da hak vermeliyiz. Şimdi damızlığı olmayabilir.
Evet.
Meraklanmaz. Hani hazır kuşa çok şu an örnek gösteriyorlar. Satıyorlar, alıyorlar, veriyorlar. Böyle şeyler gerçekleşiyor şu an abi.
Evet. Doğru söylüyorsun. Bunlar, bu paça neyin nesi?
Bu kırma bir dişi. Yavrumuz genç yavru olduğu için,
Kameraya çarptı. Evet.
renkli olduğu için hani cücüğümüzü önde getirebilir mesela.
Anladım.
Hırslandırabiliyor renkli kuş.
Anladım. Anladım. Bir şey daha soracağım.
Evet abi.
Bazı kümeslere gidiyoruz. Benim için diyor zırhlı önemli. Benim için diyor sakar olmazsa olmaz diyor. Senin için böyle bir şey var mı?
Benim için kuşun iyi olması önemli abi.
Renk önemli.
Renk hayatta önem vermem. Ha, ağırlık şu an Sakar'da. Kendi damızlıklarımızın rengi sakar olduğu için biz sakar, o yüzden bunlara ağırlık veriyoruz.
Sakar bir de gerçekten havada güzel görünüyor.
Evet, bir de bizim müsevvet tayfası dediğimiz kuşlar var. Onlar daha bir parlak gözüküyor.
Şimdi ona gelecektim. Müsevvet tayfası ben senin yorumlarda da gördüm. Facebook yorumlarında da gördüm.
Evet abi.
Güzel bir kan olduğunu. Müsevvet tayfası nedir? Biraz daha boz değil de hani parlak mı? Renkten dolayı mı?
Parlak, altı beyaz, kolyeli oluyor böyle şaplaklı bir sürü. Beyazı çok olur kolunda. Kolunun kenarları beyaz olur.
Evet. Evet.
Dışarıda bir, burada da bir örneğimiz var abi. Şöyle sana göstereyim.
Maşallah. Bir de bu diğerlerine göre biraz ebatı da büyük geldi bana.
Evet, damızlık olduğu için kendisi 3-4 yaşında abi.
Kaç yaşında?
3-4 yaşında abi.
3-4 yaşında.
Evet abi.
Maşallah. Şimdi gelelim Baba Müslüm'e, Yılmaz Güney'e. Bu sevda nereden geliyor? Açıkça şunu söyleyeyim. Ben zaten bunları gördüm. Bu adamla konuşmam lazım dedim.
Abi bu sevda nereden geliyor bize? Yılmaz Güney'e. Yılmaz Güney olan sevdam daha büyüktür.
Evet.
Sözleri hani hoş geliyor kulağa.
Hemen bir sözünü gösterelim.
Şöyle. Ben kimseyi yakmadım.
Ben kimseyi yakmadım.
Onlar benim ateş olduğumu bile bile geldiler diyor abi.
Allah Allah. Gerçekten rahmetle anıyoruz. Yılmaz Güney'i, çok özlü sözleri var.
Mekanı cennet olsun.
Mekanları cennet olsun diyelim. Şöyle bir dışarıda da çekelim.
Bu da benim çipli dediğim büyük öncüm abim.
Çipli, niye çipli?
Çipli bu kuşların annesine babasına biz lakap koyduk.
Heh.
Kozan'la elektrikçi Fatih Şimşek abimden geliyor bunların kanı bize.
Evet.
Bu damızlıklardan yavru aldık. O da 2 sene önce bizim kuşlarımız çalındı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abim. Onlardan kalan tek yavru bu diyebilirim sana.
Peki bu nesli şöyle yakından göstereyim. Şimdi bu nesli verdiğin dostların var mı? Onlardan geri alamadın mı? Yani yok veya bu işini gördü mü?
Abi
Eskisinin tadını verdi mi? Yani çalınan kümesinin tadını verdi mi?
şu an buradaki değerli kuşlarımızı yavrularını mesela söktüğüm mesela iki tane hazır terbiye olmuş yavrusunu mesela kolyeli dediğim kuşların.
Evet.
Bunun arkasına bağladım mı işlem tamamdır. Muhteşem yani.
Ciddi misin?
Aynen öyle abi. İzlemek isteyen buyursun gelsin sezonda Allah izin verirse.
Şimdi ben sıkıştırmalı sorular soruyorum. Beni bilen bilir.
Yok abi.
Şimdi bazı kümese gidiyoruz. Dama gidiyoruz. Adam anlatıyor. Eyvallah çok güzel. Hayvanları bırakıyor.
Evet abi.
İstediği, söylediği performansı alamadığımız oluyor. Sende bu olacak mı? Ya
Abi kuşçudur şimdi, kuşçulukta öyle bir şans vardır ki çok översin kuşunu, kaybedersin.
evet. Evet.
Yani o kuş o gün matkap yapmaz. Gelmez yani. Bu işte hırsa fazla kapılmayacaksın.
Büyük konuşmayacaksın değil mi?
Neyse onu söyleyeceksin.
Büyük konuşmayacaksın.
Aynen öyle abi. Ben büyüğüm demek yanlış bir şey.
Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Yakışıklı bir kardeşimizsin.
Buyur abi.
TikTok'ta yorumlarında görüyorum ben.
Evet abi.
Çok kuş isteyen, fiyat soran kuşlar var. Satıyor musun?
Var.
Zarar ediyor musun? Kendini çıkarıyor mu? Yani yem parasını çıkarıyor mu?
Ben bu yaşa...
Bunu eğer özel değilse belirtmek istedim, yani sormak istedim.
Yok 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 belirtiriz abi, ne demek, biz bu işi zevkle yapıyoruz. Şöyle söyleyeyim sana abim, bu yaşa kadar hiç çalışmadım yani, yalana gerek yok. Çok babadan gelen meslek bu bize böyle.
Yapma ya. Evet.
Nasıl diyeyim sana, yani bütün evimizin mesela geçimini bile sağlayan kuşlar var burada yavrularla.
Oo.
Aynen öyle abim.
Yani iyi bir kan olursa seni
İyi bir kan olursa iyi bir cebinde de yani o şişkinlik olur, öyle söyleyeyim abi.
şu anda satıyor musun? Nasıl gidiyor? Yavruların var mı?
Şu an kendi yavrularımızdan zaten 3 tane 4 tane ayırdık.
Hı.
Hepsi sağa sola dağıldı serdiğimiz Diyarbakır'a, Yalova'ya.
Evet.
Çok kuş gönderdik. Mersin'e gitti.
Evet.
Yani var daha saymadığım bir sürü kuşlar var aklımda olan, olmayan.
Peki mesela örnek veriyorum. Allah göstermesin kümesimize bir hastalık gelebilir, çalınabilir.
Tabii.
Verdiğin adamlardan geri alma şansın var mı? Kimisi hani ben şöyle söyleyeyim, süs tavukçuluğunda ciddi derecede para kazandım.
Sattım. Evet abi.
Kanlarımı kaybettim. İstediğim yumurta sattığım adamlardan yumurta istedim. Adamlar bana farklı kan yumurta verdiler. Benim hat çıkmadı. Hani bu sizde oluyor mu?
Abi kuşçulukta zaten bu kuşçuluktan gelen bir yalancılık çoktur yani burada şişkinlik.
Evet.
Nasıl diyeyim sana? Bu işte yalan dolan çok abi, öyle söyleyeyim sana.
Evet.
Yani baban yaşındaki adam, amcan yaşındaki adam bir kuş için kendini bozuyor.
Bozuyor değil mi?
Aynen öyle abicim. Yani sattım kuşun peşine de düşmem. O öyle söyleyeyim sana.
Hadi kaybettin diyelim kanı.
Başka şimdi gösteri birazdan diğer bahçemize götüreceğim abi. Orada da damızlıklarımız var.
Evet.
Başka bir yerde yine damızlık işlerimiz var. Kendimizi sağlam almışız çok şükür.
İyi, sağlam aldın.
Bir burada yok aynen abim.
Süper.
Bir burada yok.
Anladım. İyi. Bu çok iyi. Güzel bir sistem.
Üç yerde var.
Aynen.
Aynen abim. Biri biterse bir olur yani. Kısmettir bu zaten.
Tabii tabii. Peki bu arada dostlar Adem kardeşimiz asker olacak.
Evet abi. Allah izin verirse.
Yaklaşık bir ay sonra gidecek, sağ salim kazasız belasız gelmesini umut ediyoruz.
Aynen öyle.
Ve Adem 6 ay sonra kuşları babanla eğitecek, sen de
Babamı bırakacağım. Babamla kardeşim ilgilenecek abi.
onlar da senin gösterdiğin ilgi alakayı büyük ihtimal gösterecekler.
Aynen. Tabii tabii. Babadan gelen meslek zaten bu. Ben annemden doğdum da abi.
Ne öğrendiysen babandan öğrendin o zaman.
Aynen öyle abi.
O zaman şöyle söyleyeyim. Telefonda ilk defa aradığımda konuşman, yaklaşımın çok olumlu, çok ılımlı, yaşına rağmen çok ılımlı.
Sağ ol abi.
Burada senin annenin ve babanın da emeği çoktur.
Aynen, aynen öyle abi.
Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Ki temizsin baya yani. Senin yüzün, elin yüzün temiz, konuşman temiz.
Tabii.
Mekanında gerçekten temiz. Eline emeğine sağlık.
Sağ ol abi.
Annene de babana da selamlarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz.
Aleyküm selam abi. İzleyen bilir.
Unutamadığın bir kuş var mı? Unutamadın.
Unutamadığım bir kuş. Bu kuşu unutamam abi.
Bu kuş mu?
Allah yalanı sevmez. Aynen öyle.
Bunun şimdi özelliğini...
Bir kuş da önde yani böyle bir çıkış yani. O kuşun yanından böyle deper atıp gidecek diyorlar ya abi.
Evet.
Anlattıkları kuş bu.
Bir şey daha soracağım.
Tabii.
Çok öncü gördüm.
Evet.
Ama arkadakiler öncüyü geçiyor. Bu olmalı mı sana göre? Olmamalı mı?
Çok yanlış bir şey abi. Şimdi o kuş arkacıysa iki arkacı öncüyle bağımsız bir şekilde gitmesi lazım.
Yani öncü daha mı? En önce öncü mü gelmesi lazım?
Öncü çıktı mı işini bitirecek abi. Gidecek yani arasına bir mesafe atacak iki direk yani. Öyle diyeyim sana. Şimdi motorcular falan bilir bunu iki direk dedim.
Evet.
Bayağı bir mesafe atması lazım.
Ha.
Aynen öyle abi.
Geçildi mi öncü, öncü değil mi diyelim?
Öncü öncü değildir, arkacı da arkacı değildir. Niye dersen abim o arkacının öncüyle işi olmayacak.
Heh.
Olduğu yere gidecek ya da kendini geriye fırlatacak. Aynen öyle abi.
Bak bu çok önemli.
Tabii abi.
Eyvallah. Evet dostlar, dediğim gibi Adem kardeşimizin güvercinlerini uçurmayacağız. Lakin şöyle dışarıdan hayvanları gösterebiliriz. Cam gibi.
Gel.
Bu arada Adana'da ciddi bir hastalık var. Göz şişmesi, salmonu.
Aynen aynen. Göz sulaması sıcaktan dolayı oluyor abi.
Ama
Kümeslerimizi temiz tutmak gerekir.
sende şu anda yok gibi maşallah. Nazar.
Yok çok şükür.
İyi iyi.
Diğer kümeslerimizde de öyle bir şey yok.
Evet dostlar. Her şeyin başı temizlik. Kümesinde toz yok denecek kadar azdı.
Siz de her hafta ilgilenirseniz kümesinizde hastalık olmayacaktır. Şu yumurtada mı erkek?
Hangisi abi? Evet. Çöp taşı yumurtada.
Çöp taşı aynen. Maşallah. Kuşçulara söylemek istediğin bir şey var mı? Hani tavsiye etmek istediğin bir şey var mı?
Şimdi tavsiye etmek istediğim bir şey yani yok. Yaşça büyük abilerim, kardeşlerim var. Onlardan örnek aldığım şeyler de oluyor mesela.
Evet.
Nasıl diyeyim sana? Mehmet Ünlükaş var mesela. Öz abim gibidir kendisi abi. Bize biraz da onun katkısı oldu bu dönemlerde mesela. İlaçtı, şuydu, buydu mesela yardımlaşma olma konusunda.
Evet.
Ürün kullan mesela ilaç ürün satanlarımız Harun Yaman var.
Evet.
O da bir sevdiğimiz bir abimiz. O da çok şükür onun sayesinde de kuşlarımız hasta olmuyor abi.
Hepsine buradan selam olsun.
Hepsine çok çok selam.
Yani ticari kaygısı yok değil mi bu saydığın insanların hani?
Yok. Yok çok. Yok abi yok. Zevk işi bunlar.
Evet.
Ticari için değil abi. Az olsun, öz olsun demek istiyorum.
Öz olsun. Değil mi? Aynen.
Aynen öyle abi.
Peki senin için kış dönemi iyi, yaz dönemi mi?
Kış dönemi daha iyidir. Şimdi kışın rüzgar alttan yukarı doğru vurduğu için abim kuş aşağı bakmaz.
Ha.
Yani aşağı atamaz kendini. Sürekli yukarı çeker. Güzel bir havalar olur. Hele sabahları kışın muhteşem havalar olur abi.
Evet.
Anlatılmaz yaşanır diyeyim.
Evet.
Kuşçu abilerimiz, kardeşlerimiz bunu da kendileri çok iyi bilirler.
Ama ben yaz dönemini diyen de duydum. Niye diyorlar peki o?
Yaz dönemi dedikleri bahar abi. Bahar ayında. Şimdi milletin çalışan abilerimiz, kardeşlerimiz var.
Evet.
Onların zamanı daha uzun oluyor mesela.
He.
Kışın hava erken kararır, akşamları yetişemezler. Gece yemleyen abilerimiz var.
Evet.
Yazınsa hani o bahar havalarında güzel rüzgarlar olur akşamüstü mesela 5.30-6 gibi.
Evet.
İşten gelmiş abilerimiz, kardeşlerimiz öyle zevk alır o saatlerde yani.
Evet, bir sorum da olacak.
Buyur abi.
Sabahları mı uçurmayı seversin, akşamları mı, akşamüstü mü?
Kışı sabah uçururum, yazın akşamüstü abi. Serinlikte.
Sebebi ne?
Sebebi dediğim gibi kışın sabahları güzel rüzgarlar, güzel açık havalar olur. Yukarı çeker kuşu böyle. Ya sabah dediğim çok erken değil mesela 8, 8.30 arası kalkarım kuşlarıma.
Evet. Evet.
Sabah 7.30'da çıkarım, bir açarım, bir gezdiririm. Dışarıyı göstermek lazım. Şimdi kışın kuşu dışarı gezdirmeden mesela pistini yaptırmadan havaya atan abilerimiz, kardeşlerimiz oluyor.
Ha.
Bunlar kaybederler başta. Kuş sabah açar açmaz havaya atıyorlar elleriyle.
Niye? Ha.
Yanlış bir şey. Çok kuş düşüren abilerimiz oluyor. Bunlara da öyle bir tavsiyem olsun abi.
Eyvallah. Yine güzel bir soru aklıma geldi.
Buyur abi.
Sen de zulacılık işi olmadığını biliyoruz. Lakin zulacı olanlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok Allah'ın izniyle.
Veya değerli bir kuşun kaçtı mı?
Abi şimdi bu damızlıklarımızı ben Face'e atıyorum diye bu sakar yakalıyorlar mesela.
Öyle güzel bir anın varsa. Evet.
Babamın ismi geçiyor. Ayaklarında Şırdancı Ertan halkası var.
Evet.
Yazıyor boncuklarda. Şırdancı Ertan'ın lafını duyan bazı, yani öyle diyeyim sana, bazı şerefsiz kardeşlerimiz var öyle diyeyim abi. Onlar yanlışı yapıyor.
Evet.
Yapan kendine yapar be abim.
Ya herkes kendine yakışanı yapar diyorsun.
Yakışanı yapar aynen öyle.
Peki çok değerli kuşun kayboldu mu?
Kayboldu. Mesela kışın gölün kenarına düşürdük abi.
Bir daha söyle.
Kışın bir posta kuşum gölün kenarına düştü.
Evet.
Neydi hatta ismi? Karslı köyüne. Karslı köyünde bir posta kuşum kaldı. Birine Baraka'dan Hakan abim çıkardı verdi sağ olsun.
Bu
İkisini kuşumun yediler.
helal olsun.
Ön kuşuyla iyi bebe atardı arkacım kayboldu orada.
Evet.
Öncüme 3000 lira ödül koydum. Yine yok, yine yok.
Hala olsa verir misin 3000?
Veririm. Şimdi çıkarsınlar mavilimi, şimdi yine veririm abi.
Şimdi çıkar.
3000 lira helal hoş olsun anasını sütü. Ak sütü gibi.
Maşallah. Ya öyle değerli bir kuştu.
Tabi. O benim için farklıydı. Bu çiftli dediğim kuşlarla da bağlantılı bir kuş.
Yani bağlantılı dediğin kan mı ya?
Öncüm var ya abi.
Kanatlı.
Kanatlı aynen abi.
Evet, anladım.
Yani o da öncümdü, o da öncüm.
Anladım. Evet dostlar, bugün sizlere Adem Ağaça kardeşimizin damından seslendik. Gerçekten temiz, pırlanta gibi böyle gençlere ihtiyacımız var. Neden diye soracak olursanız, hani el kapısında çalışmam böyle kuşlarım olursa dedin. Doğru mu? Ben yanlış mı anladım?
Aynen abi. Aynen öyle dedim abi.
Peki 40 yaşına da gelsen bu kuşlar sana baktığı sürece bu kuşu devam ettirir misin?
Abi ben kuşu parası için değil, bu kendi kanımı bırakmamak için besliyorum. Hani bir şey olur, bir kötü bir şey olur yine bırakılmaz. Yani niye sağda, daha yeni anlattığım gibi sağda solda kuşumuz çok. Çok şükür seven abi kardeşlerimiz var, onlara bırakıyoruz.
Anladım. Anladım. Söyleyeceklerimiz bugünlük bu kadardı Adem kardeşimize. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, önerilerde bulunmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Kuşçu camiasına söylemek istediğin son bir şey.
Tüm abi kardeşlerime selam olsun. Bizi sevenlere, sevmeyenlere.
Eyvallah. Herkese selam olsun. Hoşça kalın. Takipte kalın.